Meclis Başkanlık Divanı'na tanınan iletişim esnekliğini kullandı, millete 2 milyon liralık fatura çıkarttı. CHP Adana Milletvekili Elif Doğan Türkmen'e beklediği destek CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi.
Başkanlık Divanı üyelerine iletişim harcamaları sınırsız hak olarak tanınıyor. Şimdi yanlış buradan başlıyor. Niye sınırsız?
Kılıçdaroğlu'na göre millete 2 milyonluk fatura ödeten CHP'li vekil masum. CHP Genel Başkanı suçluyu buldu. Vekilin eline telefon veren, posta göndermesine imkan sağlayanlar. Yani millet.
Başkanlık Divanı'na sınırsız bir hak getirip sonra niye bunlar bu kadar para harcadı derseniz adama sorarlar. Sen bu hakkı niye verdin arkadaş?
2 milyonluk faturayı vatandaşa ödeten milletvekilinden yeni bir açıklama yok. CHP'li vekili hala faturayı ben ödemem millet ödesin diyor. Tepki ise büyük. Başkanlık Divanı'nda 48 üye bulunuyor. Bunlardan sadece 9'u CHP'li. Başkanlık Divanı'nın toplam iletişim giderinin %70'i bu 9 isme ait. 2016 yılına ait meclis iletişim gider sıralamasında rekor CHP Adana Milletvekili Elif Doğan Türkmen'di. 1 milyon 200 bin liralık iletişim faturasını bilmeyen yok. Peki 2 ve 3. sırada kimler var? Bu sorunun yanıtı da ortaya çıktı. İkinci sırada 373 bin liralık iletişim faturasıyla CHP Tekirdağ Milletvekili Emre Köprülü bulunuyor. Üçüncü sırada ise yine bir CHP'li var. CHP İzmir Milletvekili Özcan Purçu. 2016 iletişim faturası 181 bin lira. 2016 listesinin ilk 3 sırasındaki CHP'lilerin millete çıkarttığı fatura 1 milyon 754 bini bulmuş durumda. Milyonları iletişime harcayan CHP'liler için başkanlık divanı toplanacak mı? CHP'lilere göre divan bu konuyu görüşecek ancak tarih belirsiz.
İsrafçı vekilin yeni yılın ilk faturası da kabarık çıktı. Ocak ayında fatura tam 794 bin lirayı buldu. Gözler olağanüstü toplanacak başkanlık divanında. Divan harcamalara sınır getirecek.
CHP Genel Başkanı'nın da sahip çıkmasıyla millete ödetilen fatura krizi yeni bir boyut kazandı. CHP'li vekiller referandum vesilesiyle milletin kapısını çalmak durumunda. CHP yönetimi bu konu sorulduğunda vatandaşa verilecek yanıtlarla ilgili kara kara düşünüyor. Vatandaşın tepki dolu mesajları ise ardı ardına geliyor. Son seçim sonuçlarına bakılırsa CHP'nin halkla iletişimi yeterli değil. Peki bu faturasını milletin ödediği iletişim halkla değilse kiminle gerçekleşti soruları akıllarda.
Hadi gali sen de gel.